Transfer Plus ekranlarından herkese selamlar, mutlu günler. Fotomaç Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz. Galatasaray'ın İstanbulspor karşısında aldığı galibiyeti ve Süper Lig'in yeni liderini konuşacağız. Çünkü çok eleştirildi. Neredeyse her mağlubiyetten sonra ya da beraberlikten sonra Twitter'da Bielsa sesleri, Fatih Terim sesleri konuşuldu. Ama Okan Buruk liderliği aldı Zeki abi.
Yani e, ben yaz e, kampındaki hazırlık maçlarında bile Galatasaray'ın Okan Hoca bile çıkıp bir sürü eksiğimiz var, her mevkiye oyuncu transfer etmeliyiz derken bile ben Galatasaray'ın diğer takımlarda ayrılan bir özelliği olduğunu söylemiştim. Hep Galatasaray öne doğru ve hızlı top oynuyor. Evet, eksikleri çok ama bu Galatasaray iş yapar demiştim ve Galatasaray ile ilgili pozitif konuştum. Diğer takımlarla ilgili pozitif konuşamadım. Hatta ligin en iyi top oynayan takımı Fenerbahçe'de bile sıkıntıların olduğunu, işte üçlü savunmanın sıkıntı yaratabileceğini, çizgi e, defansın, offside taktiğinin zaman zaman e, başına iş açacağını Fenerbahçe'nin söyledik ve Trabzon maçında oldu. Yani büyük takımlara karşı e, biraz zordur. Üçlü savunma, işte savunmayı önde kurma, arkaya atılan toplarda sıkıntı yaşarsınız ki nitekim işte ligin rengini değiştiren de bana göre Maxi Gomez oldu. İki kez Jesus'un offside e, taktiğine düştü, o offside tuzağına düştü ama üçüncü de golü attı. Ki ağır dediğimiz e, Maxi Gomez orada Fenerbahçeli savunma oyuncuların nasıl geçip golünü attığını da gördük. Yani e, kolay değil. Önde, önde kalırsan arkadan atılan topu iyi takip ederse rakip oyuncu, sen ne kadar hızlı olursan ol yetişemiyorsun işte. Nitekim öyle oldu. Şimdi Galatasaray e, evet e, Icardi varken Icardi varken e, o bencillik yerle bir oluyor. Icardi olmayınca herkes kendini oynamaya başlıyor. İşte e, Kerem her zamanki gibi toplara vurmaya çalışıyor. Kazımcan Karataş ki
Gomis iki gol attıktan sonra Zeki abi Ronaldinho gibi hareketler yapmaya çalıştı. Pas vermedi Kerem'e yüzde yüz pozisyonda.
ay,
iki iki olsaydı o maç ne olacaktı?
ya yani o öyle ve düşün, çok geçmiş olsun bu arada bir ay yokmuş. Kazımcan Karataş bile e, biri uzaktan olmak üzere iki tane şut attı. Evet, şutları fena değildi ama o bile yani e, kahraman olma peşinde. Herkes bir şeyler istiyor. Mertens zaten sürekli vuruyor. E, dediğim gibi ama e, Gomis ceza, ceza sahası golcüsü olduğunu, ne kadar ağır olursa, ne kadar yaşlanmış olursa olsun e, o ceza sahasında e, topun geleceği yeri çok iyi hesap edip e, attığı gollerle, ki biraz sonra o istatistiklerini de veririz, ne kadar değerli goller attığını da e, söyleyeceğim. Gene işte Galatasaray'ı e, can kurtaran adeta, öyle söyleyeyim yani. Birçok maçta e, böyle golleriyle e, Galatasaray'ı ayakta tuttuğunu, e, bir tane Antalya'da attığı gol mesela. Hep böyle üç puanları getiren goller attı, onu söyleyeyim. E, Galatasaray'da kolay değil altı yüz altmış küsür gün sonra liderliğin gelmesi ki geçen yıl bu, e, bu, bu takım şu e, dönemlerde düşme hattının oralarda dolanıyordu. Kolay değil. Yeni bir yönetim, yeni bir kadro, yeni bir teknik heyet ve Galatasaray bugün lider ve o öve öve bitiremediğimiz Fenerbahçe'nin önünde lider. Bir tarafta Jesus'u göklere çıkarırken Okan Hoca'yı yerin dibine e, hepimiz, tüm medya, sosyal medya, herkes Okan Hoca'nın işte en ufak bir başarısızlığındaki o başarısız olduğu dönemlerde Galatasaray'a adeta hakemler operasyon çekmişti. İlk sekiz hafta VAR'a gitmemişlerdi ya Galatasaray'ın lehine karar veririz diye.
Hı hı.
Yani o derece Galatasaray puanlar kaybetti o maçlarda ki bugün belki de Galatasaray, o çok eleştirdiğimiz Galatasaray hakem hataları olmasaydı beş altı puan önde de olabilirdi. Ee, gelinen noktada Galatasaray şu anda e, yani son, sonuçta lider olabileceğini düşündüğü bir maçın stresiyle başladılar maça. Hani Okan Hoca üçü bulmalıydık diyor ama kolay da değil. Yani Icardi varken tabii çok farklı oynuyorsun ama e, sonuçta kazandın. Yani iyi futbol bakılmıyor burada. İyi futboldan ziyade üç puan alıp o koltuğa yerleşmekti. Şimdi o koltukta kalıcı olmak için ne yapacak Galatasaray? Önce ben Gomis'le ilgili birkaç istatistik vereyim.
Hı hı.
Sonra o transfer kısımlarına geçeriz mutlaka. Şimdi Gomis için ne dedik?
Tamamdır.
Yani Galatasaray'ın bu sezon can kurtaranı gibi. Çünkü baktığımızda e, Gomis e, e, bu sezon altı gol atıyor. E, beş golü de Galatasaray'ın e, maçlarındaki ilk gol. Yani galibiyet e, ve e, puan perdesini açan golleri atmış Gomis. E, yetmiş iki maça çıkmış Galatasaray formasıyla bak. İstatistiklere bak. Böyle bir istatistik de yoktur ha. kırk dokuzuncu golünü atmış. dokuz da asisti var. Yani yetmiş iki maçta Galatasaray formasıyla kırk dokuz gol, dokuz da asist yapmış. Ee, en iyi sezonunda biliyorsun iki bin on yedi iki bin on sekiz otuz üç maçta yirmi dokuz gol, beş asisti var.
Evet.
Geçen yıl ikinci yarıda gelmişti. on dört maçta dokuz gol. O kötü Galatasaray'da on dört
Sevgili Zeki Uzundurukan'ın sanırım telefonu çaldı.
Evet, e, telefonlarımız maalesef böyle çalıyor. Kusura bakmasın izleyicilerimiz. E, bu sezonda şimdiden on bir maçta altı gole ulaştı. E, yani şöyle söyleyeyim, bu istatistik şunu gösteriyor bize. Galatasaray'da oynadığı her maç, her seksen dört nokta altı dakikada bir gol katkısı. Her seksen beş dakika diyeyim ona. Yani her maçta bir gol katkısı var mutlaka Gomis'in. Yani Gomis için bir yok sayabilir misin?
Hı hı.
Ama e, yaşı tabii ki
Zeki abinin telefonları susmuyor sanırım. Gündemde transfer gelişmeleri var. Transferler var sanırım abi. Bir şeyler geliyor.
Yani evet, e, haber havuzu yapacağımızı tabii bilemezler. Onu da söyleyeyim. Böyle telefonlar geliyor. Genelde haber için arıyorlar. Onu da söyleyeyim. E, şimdi gelelim konumuza. Dikkatimizi dağıtmaya çalışıyorlar telefonlarla. E, bir son, biz aslında taze taze Galatasaray haberleri
Algı yapıyorlar. Sanırım bu sefer uzun sürdü telefon. Ee, Galatasaray'ın dünkü karşılaşmasını konuşalım isterseniz. Sevgili Zeki Uzundurukan gelene kadar. Sorularınız varsa soruları yanıtlayabiliriz. Ee, Cristiano Ronaldo'yu Samet Seçkin sürekli soruyor. Cristiano Ronaldo transferiyle alakalı şu anda e, sezon sonuna planlanan şeyler var ancak e, şu anda transfer çok zor. İsteyen ekipler var. Arabistan'dan çok büyük teklifler. E, Arabistan'dan çok büyük teklif var. Yani açıkçası Ronaldo transferi şu anda zor. Ama ilerleyen dönem neler gösterir bilemeyiz. De-, devre arası transfer dönemi başladığı zaman Ronaldo'nun yeni takımı da açıklanacak. Zeki abi şu an tamam, tamamdır.
açıyorum.
Tamam. Ee, sevgili Zeki Uzundurukan gitti. Transferleri yorumlayalım isterseniz sizinle. Ee, Memphis Depay'ı sormuşsunuz. Memphis Depay da ya bana göre zor. Evet, Zeki abi geldi.
Evet.
Bir sonrakini istersen abi rahatsız etme modunu al, bir daha hiç arayamasınlar.
Tamam, şu anda çözüldü.
Tamam.
Konuştum. Ne, neymiş bu acele diye. Evet.
Ronaldo Galatasaray'da mıymış?
E, bir Hayır hayır. E, başka bir takımla ilgili bir haber geldi, onu söyleyeyim.
Aa, o, o zaman onunla ilgili başka bir...
Bizim konumuz ama Galatasaray. Bizim konumuz Galatasaray.
Peki.
Galatasaray'dan gelmedi bilgi. Ee, Galatasaray ile ilgili hani e, dedim ya dün aslında hani o tedirgin edici son saniyelerde Okan Koçuk'un mucizevi kurtarışı olmasa belki bir puan ve liderlik gelmeyecekti. Kaçan iki puan da olabilirdi. Ama emin olun Okan Koçuk çok eleştiriliyor ama o e, pozisyonda belki de Muslera olsaydı e, golü yiyebilirdi. Yani küçük tesadüfler e, bazen e, başarıyı da getirebiliyor. Okan Koçuk öyle çok eleştirilecek, değersizleştirecek bir kaleci değil. İyi bir kaleci.
Hı hı. Geçen sene herkes başının üstüne koymuştu.
E, emin olun.
Giresun'dan gelsin diye neredeyse otobüs kaldırılacaktı, uçak kaldırılacaktı.
Tabii. Ama kaleci oynamayınca kenarda paslanıyor. Birkaç maç böyle sürekli oynasın ki e, görürsünüz yani Okan Koçuk'un ne kadar e, kaliteli bir kaleci olduğunu. Şimdi e, Okan e, Hoca'yı tebrik ediyor tabii e, Sportif A Ş e, Yönetim Kurulu Başkan Vekili Erden Timur. Ve diyor ki işte büyük fırsat yakaladık. Evet, e, zaman zaman iyi oynadık, e, çok gol kaçırdık. E, Son anda e, belki berabere de kalabilirdik ama kazandık ve şu anda lideriz. Bu fırsatı e, bu fırsatı çok iyi değerlendirmeliyiz. E, lig çok e, uzun e, bir maraton sonuçta hepimiz biliyoruz ama elimize büyük bir fırsat geçti. Artık e, koltukta biz varız. Ve e, bundan sonra işte Sivas maçıyla da çıkışımızı sürdürmek istiyoruz. E, biz şampiyon olmak istiyoruz. Okan Hoca'ya e, aynen e, bu şansı kaçırmayalım. E, hangi mevkilerde, hangi oyuncuya kime var, hangi, kime ihtiyacın varsa söyle diye Okan Hoca ile bir görüşme yapılıyor. Zaten e, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de şunu söylemişti. E, Okan Hoca'nın transfer sorulduğunda, Okan Hoca da Ocak ayında hangi transfer yapacak mısınız diye sorulduğunda Okan Hoca'dan gelecek listeyi bekliyoruz demişti. E, Okan Hoca aynen şunu söylüyor Erden Timur'a. E, şampiyonluk için e, yeterli bir kadroya e, sahibiz ama e, birkaç mevkide yedekleme yaparsak iyi olur. Mesela stoper mevkisinde Ross'un Danny Ross'un sakatlığından sonra orada e, alternatifsiz gibiler. E, biliyorsun Samet Akaydın'da ısrar ediyorlar. Samet Akaydın e, için kartları yeniden açıp Adana, Adana Demirspor'a e, fiyat yükseltip yeni bir teklif e, sunacakmış Galatasaray. Çünkü Fenerbahçe'ye yakın olduğu söyleniyor ama Adana Demirspor e, Başkanı Murat Sancak da, Sayın Murat Sancak da e, ben yaptığım görüşmede evet Galatasaray da istiyor futbolcumu, Fenerbahçe de istiyor, yurt dışından bir takım da istiyor ama kafamızdaki rakamlara ulaşamamış, ulaşamadılar demişti.
Hı hı.
Şimdi e, Samet konusunda Galatasaray yeni bir teklif hazırlayıp e, Adana Demirspor'la tekrar masaya oturacak. Onun dışında e, santrfor konusunda Icardi olduğu zaman sıkıntı yok ama Okan Hoca şunu söylüyor. Icardi varken sıkıntı yok ama Icardi yokken işte Seferovic'in durumunu biliyorsunuz. Gomis'in yaşı nedeniyle doksan dakikaya kaldıracak durumda değil. Buraya e, Ocak ayında acil bir santrfor almamız lazım. Eğer bunları yaparsak biz şampiyon oluruz demiş. Şimdi Galatasaray'da e, çeşitli isimler konuşuluyor ama kısa yoldan e, şampiyon yapacak ve yaz transfer döneminde konuşulan isimlerden biri hep ben zaman zaman gündeme getiriyorum. Edin Dzeko'ydu. Ki Inter'le e, bu sezon aslında iyi de gidiyor.
Hı hı.
Serie A'da on beş maçta not almıştım. altı gol üç asisti var ama e, en çok kazanan oyunculardan biri. Vergiler hariç net e, kazandığı rakam beş milyon euro. Ve Haziran ayında da sözleşmesi biteceği için Inter yönetimi şimdiden Edin Dzeko'ya ya e, büyük bir indirim yapman lazım e, yaşı nedeniyle çünkü otuz altı yaşında ya da yollarımızı ayıracağız demiş. E, La Gazzetta dello Sport da bunu haber yapmış. Galatasaray'ın ilgisinden de bahsetmiş çünkü Erden Timur'un işaret ettiği santrforlardan biriydi. Ocak ayında Edin Dzeko bombasını Galatasaray patlatabilir. Çünkü dediğim gibi bu fırsatı değerlendirip işte yüzüncü yılda, Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yılında şampiyon olmak istiyorlar. Şu anda liderler.
ve e, düşünülen oyunculardan biri e, Edin Dzeko. Aboubakar konusunda da nabız yoklanıyor ama Aboubakar biraz pahalı bir oyuncu, onu da söyleyeyim. Al Nassr'dan aldığı ücret bayağı yüksek.
Çok seviyor parayı Aboubakar.
E, parayı sevdiği için zaten sıkıntı o. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sezon biliyorsun son dönemlerde oynamamıştı. E, yani Edin Dzeko defteri Ocak ayında açılabilir çünkü Inter oyuncudan vazgeçebilir. Çünkü çok kazandığı için beş milyon euro net kazandığı için indirim istiyor. Edin Dzeko ne kadar indirim yapacak? Galatasaray beş milyon euroyu verebilir mi? Şampiyonluk için Galatasaray e, bu raddeden sonra her türlü parayı bir şekilde bulup buluşturup verir. E, bu transfer gerçekleşebilir. Çünkü e, düşünülen isimlerden biri e, Dembele'ydi biliyorsun. Musa Dembele. Dembele konusunda e, yeni gelişmeler şöyle.
İzleyiciler de çok merak ediyor bu arada Dembele'yi.
Evet.
Çok sormuşlar.
E, İngiliz Metro Gazetesi haber yapmış. E, Manchester United e, Lyon'un forveti Dembele için Ocak ayında hamle yapacak diye biliyorsun Cristiano Ronaldo'dan sonra orayı güçlendirmek istiyorlar. E, genelde e, dediğim gibi e, Manchester United'a yazılıyor. Çünkü e, e, İngiliz Metro Gazetesi bu haberi yapmış. Onun dışında Fransız yayın kuruluşu yine Media Foot da yine e, Manchester United'a gideceğini söylemiş. Ocak ayında e, Dembele e, Manchester United'da diye bir haber yapmış. Bana sorarsanız nasıl?
Sence o ayarda mı Zeki abi? Dembele sence United ayarında mı?
Ya bence değil. Bence değil. Galatasaray'da e, e, bana sorarsan Dembele mi Edin Dzeko mu yüz kere Edin Dzeko derim. Edin Dzeko gelirse zaten Galatasaray dediğim gibi stoperi de Samet Akaydın transferiyle orayı da güçlendirirse Galatasaray şampiyon olur. Galatasaray'ın e, müthiş bir itici gücü var. Güçlü yönetimi, taraftarı, e, hoca da çok formda. Bakmayın siz. Evet, böyle İstanbulspor gibi işte Fatih Hoca ile bir e, çıkış yap- yakalamak, dördüncü maçında puan almak istiyordu Fatih Tekke ile. E, kadro kalitesi düşük olabilir e, İstanbulspor'un ama İstanbulspor'da e, bir şekilde gol, gol atmayı biliyor. Oyuncular kendilerini ispat etmek istiyorlar. Vitrin maçı e, sonuçta Galatasaray kazandı. Galatasaray e, galibiyet serisine doğru gidiyor artık, onu söyleyeyim. Yani e, Dünya Kupası Dünya Kupası öncesi üçüncü seri üç galibiyet dört oldu. E, Sivasspor maçı zor, iklim şartları nedeniyle e, zor görünebilir ama Galatasaray, ben Sivas engelinde geçeceğini düşünüyorum. E, yani burada kalıcı olmak için Ocak ayında en hareket, transferde en, en hareketli takım Galatasaray olacak. E, Galatasaray'da dediğim gibi Okan Hoca'nın şu anda düşündüğü e, iki mevki var. Biri stoper mevki, diğeri de e, santrfora e, Icardi'nin olmadığı anlarda, sakatlandığı anlarda ya da oyunun zorlandığı, zorlaştığı anlarda, çünkü uzun bir maraton oynayacaklar. Oraya e, bir santrfor istiyor. Bir santrfor, bir de stoper transferi Ocak ayında e, Galatasaraylılar onun heyecanı yaşayacaklar. Biz de buradan anlatacağız.
Ben bu arada e, Kazımcan'ın sakatlığı sonrası bir sol bek transferi de bekliyorum Zeki abi. Çünkü Patrick Van Aanholt ne olacağı belli değil. Gidecek ama gönderemiyorlar.
Gönderemiyor.
E, Kazımcan Karataş gitti. Bir ay yok ki yırtık var. Bu durum ilerleyebilir de daha fazla da sürebilir. Emre Taşdemir her an sakatlanabilir.
Evet ya.
Kronik sakat.
Yani
Şampiyonluğa giden takımı düşünsene sol bekinin sakata düştüğünü.
Kazımcan'a nazar değdi, onu söyleyeyim ben. Çok iyi oynadığı maçta çok iyi bir çıkış yakalamıştı. E, talihsiz bir sakatlık, öyle söyleyeyim. E, çok geçmiş olsun. E, belki bir aydan önce toparlayabilir mi bilmiyorum ama bir ayda uzun süre şu yoğun maç temposunda. Çünkü hafta içi hafta sonu oynuyorsun. E, Ziraat Türkiye Kupası maçı, işte on beş gün sonra Ziraat Türkiye Kupası'nda maç oynayacaksın. Baktığında bayağı maç takvimi yoğun. Galatasaray'da yoğun maç takvimine girdi. Evet, e, yani oraya da bir transfer olabilir tabii ki. E, hep birlikte göreceğiz. E, oraya da hangi isim düşünülüyor, kimlerle görüşülüyor. O konuda da buradan e, Galatasaraylıları, kanalımıza abone olanları bilgilendireceğiz.
Peki abi ağzına sağlık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Evander'i hala soranlar var. Evander Portland'a gitti yaklaşık on milyon euroya.
Evet.
Galatasaray'da Evander defteri kapandı. Ee, kaleci hakkında gelişme var mı demiş izleyicilerimiz.
Evet.
Bir de e, tebrik etmişler. Çünkü başlarda söylediğin o var ya, Okan Buruk'a hep destek olduk, söyledik buradan diye.
Evet, evet.
E, onun için tebrik etmişler. E, ve bakıyorum Kazımcan'la ilgili sorular var. Onu yanıtladık. E, sadece bunlara cevap verebilirsen abi, bu kaleci sorusu, e, ardından programı kapatalım.
Ya ben Galatasaray'ın şu anda Ocak ayında kaleci alacağını düşünmüyorum. Okan Kocuk birkaç maç daha oynarsa, e, düzenli bir şekilde oynarsa Muslera'yı aratmaz. E, iyi kaleci. Refleksleri çok iyi. Penaltı kurtarışlarını da biliyoruz Giresunspor'dan nasıl bir kaleci olduğunu. Dünkü o e, mucizevi kurtarışıyla birlikte müthiş bir özgüven kazanmıştır. O tedirginlik yoktur artık. E, Sivasspor maçında kim nasıl oynar, ne olur? Ben olsam Okan Hoca'nın yerinde devam ettiririm, oynatırım ya.
De ben de devam ettiririm. Hem yani adam bir kondisyon kazanır, mutlu olur bile, ne olur ne olmaz ısınır yani.
Tabii. Tabii.
İşler belli olmuyor. Kaleci bir an sakatlanabiliyor.
Bir de Muslera moralsiz, yani Dünya Kupası'nda oynamadı, e, orayı bırakmayı düşünüyor, ceza alıp almayacağı kafasında soru işaretleri var. E, maç eksiği var şu anda. Ne kadar motive olur onu da bilmiyorum. Ama Galatasaray e, Sivas engelinde e, geçer, rahat geçer. Hatta İstanbulspor maçında oynadığının bir tık üstünde oynar. Zaten Ankaragücü maçıyla birlikte Icardi sahalara dönüyor. E, Fenerbahçe maçında kazanırsa zaten uçar gider, o müthiş bir galibiyet serisi olur artık. altı yedi maça çıkar. E, Galatasaray iyi yolda. Galatasaray taraftarı takımını desteklesin. E, mutlu bir şekilde maçları izlesin.
Zeki abi, izleyiciler çok üst üste sorular soruyor. İstiyorsan hemen e, onları da kırmayalım.
Tamam.
E, kısa soru kısa cevap yapalım. Kanat transferini sormuşlar. Rıdvan Yılmaz'ı sormuşlar. Ronaldo'yu sormuşlar. Bunları da artık yanıtlayıp programı kapatalım istersen.
E, Rıdvan Yılmaz e, transferi e, yani ol, olabilir tabii ki. Yani orada e, bütçene, bütçeye bağlı. E, Ronaldo e, transferi konusunda da işte Suudi Arabistan'a gideceğinin Sayın Cumhurbaşkanımız da e, böyle bir Ronaldo ile ilgili bir e, <laughs> net bilgi verdi bize. Yani olabilir tabii. Yani Ronaldo e, belki bu geçiş sürecinde e, gidebilir ya da bilemiyorum. Yani aslında Galatasaray hiçbir zaman da hayır demedi. Hep böyle bir açık kapı bıraktı. E, ama bir gün mutlaka ben e, Ronaldo'nun e, ve özellikle Hakan Çalhanoğlu mesela. Hakan Çalhanoğlu'nun e, Galatasaray forması giyeceğini, bir gün mutlaka giyeceğini biliyorum. Hakan Çalhanoğlu konusunda e, söyleyebilirim yani iki yıl, iki sezon sonra e, Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'da da Hakan Çalhanoğlu ile ilgili bol bol transfer haberi yaparız. Ama Ronaldo dediğim gibi e, Ocak ayındaki düşüncesi çok önemli. Yani burada hani nereye gider, sezonu boş geçirmez herhalde. Sporting Lisbon mu olur, Al Nassr mı olur, bir başka kulüp mü olur, hep birlikte göreceğiz ama Galatasaray'da Ronaldo hiçbir zaman hayır demedi.
O zaman yavaş yavaş programımızı kapatalım. Ee, artık yeni sorular geliyor. Bir sonraki yayınımızda yanıtlarız onları da. Ee, eklemek istediğin herhangi bir şey var mı Zeki abi son olarak?
Ee, kanalımıza bütün Galatasaraylıları abone olmaya davet ediyorum. Çünkü dediğim gibi Ocak ayı çok hareketli geçecek ve biz burada Galatasaray'ın transfer haberlerini anında sıcağı sıcağına vereceğiz. E, çektiğimiz videoları beğenmeyi de unutmasınlar. E, soru görüş önerilerini de bekliyorum Galatasaraylıların. E, Galatasaray'da şampiyonluk yolunda, Ziraat Türkiye Kupası'nda başarılar diliyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyeyim ben de. Hoşça kalın.